Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'ım kesmiş olduğumuz, keseceğimiz kurbanları kabul eylesin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün keçilerin son sabahı, son kez yemlerini verdim. Bir saman daha verdim, arpa daha verdim. Aç aç gitmesinler, karınları doymun, tok gitsinler, sularını içsinler diye. Ondan sonra çadırımızı çektik. Burada yap halledeceğiz hepsini. Çadırımız, damımız, balkonumuz tertemiz, kompresörümüz var, suyumuz var, bıçaklarımız sağlam. Bıçaklarda yeni bıçaklar aldım böyle jilet gibi. Acı çektirmeden elimizden geldiğince alanları da ne diyeyim size bekletmeden kesmeye çalışacağız. Bugün birlikte kurban keseceğiz. Tahminim bugün otuz beş tane falan keseriz arkadaşlar. Yarına da kalacak olan var üç dört tane herhalde. Hayırlısıyla elimizi ayağımızı bir yerimizi kesmeden hepsini kestik mi güzel olur. Birazdan başlayacağız <laughs> namazdan sonra. Yiyin bakayım hadi. Suyumuzu da için. Evet mi? Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar bu Mehmet Emin'in kurbanı başladık. Ay maşallah. Hop. Yağ şeyi getirdim Mehmet Emin.
Ne?
Yağ şeyi.
Ya
Çorbası.
Ya yağ kap getirdim de.
bunu at.
Poşet yok mu?
Almamıştım. Şuna dolduruyorum.
Ne?
Ben bunu unuttum.
Dolduruyorum.
Ha. Yalnız şey çıkarman lazım bunu.
Ben koydum bunu.
Koydun mu? Hı.
Etli maşallah cebiç.
Eyvah. Yorulmadan. Alem mi oluyor? Var yüklersen bak ya çok.
Hı?
Çağlar var bak karında yüklersen. Şimdi git.
Sırf bu da havaycanı. Allah kabul etsin hava bula.
Sağ olasın. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Bu biraz küçüktü ama güzel etlenmiş.
İnşallah.
Maşallah. Aynen, tekrardan nasip etsin.
Hayırlı uğurlu maşallah.
İnşallah.
Hayırlı bayramlar abi, hoş geldin.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsın?
İyiyiz be şükür ya. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür ya, uğraşıyoruz gördüğün gibi.
Benim iş bitti değil mi?
Senin iş bitti.
Görüşürüz, hayırlı bayramlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Mehmet dayınınkini de kestik.
Koy Kadir dayım koy.
Allah kabul etsin Mehmet dayı.
Allah kabul etsin.
Vallahi güzelmiş seninki ya. Maşallah. Etsilemiş herhalde. <laughs> Ne var? Allah kabul etsin.
Hasan çek.
Garibanın kurbanı ne yerde yapıyor ya?
Amin.
Hasan YouTube'a koyuyoruz
Ey.
Kaldırın şuna ya lan.
bakarız.
Amin Hasan'ım amin.
Koyalım.
Allah'ım tekrar nasip etsin inşallah.
Hasan'a deyin ya.
Amin amin.
Hasan şu
Sağlıklı, sıhhatli, uzun.
Mehmet abi bizim daimi müşteri.
garibanı niye yatırırsan kaldır şuna ya bak.
Buyur Ramazan dayı.
Benim bu garip
Seninkini de çekeceğiz. Sıra sende. Parayla değil sırayla Mehmet dayı. Şey Ramazan dayı.
Allah'ım tekrar nasip etsin.
Amin amin.
beni çekeceğim beni.
Sağlıklı, sıhhatli.
Çekeceğiz.
Oğlum çekasın.
Allah kabul etsin.
Amin.
Maşallah şöyle tutunca abi arka butlar ben varım diyor ya.
Amin.
Bunu da katılır bak.
Bu da Avusturya'dan Kadir abinin.
Yemek gel.
Kadir abi Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Sağ olasın bizi tercih ettiğin için.
Sağ ol, Allah razı olsun abi cümlemize.
İnşallah memnun kalırsın. Seneye yine görüşürüz.
İnşallah abi. İnşallah inşallah.
He.
Güzel maşallah ya şeyler.
İnşallah.
Temiz mallar.
İnşallah Hasan'ım.
Arkadaşlar bu da Konya'dan abinin. Hocam o görüş konuşmak istemiyorum. Vallahi iyi yağlanmış maşallah, güzel olmuş. Devam.
Evet Hasan.
Bu da vallahi bilmiyorum ki kaç oldu, on beş oldu mu?
Kaçıncı oldu? on beşi geçti ya. En on yedi tane vardır yani.
Bu da Konya'dan Çumra'dan abinin. Allah kabul etsin abi.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin abi.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Amin. Amin inşallah. Elinize sağlık.
İnşallah memnun edebilmişizdir ya. Baksana maşallah şunlara. Bunlar böbrek yok. Çoluklar.
Şöyle bir çevir bakayım içi, arkası gözüküyor buradan.
Yanlış yer attık ama. Dur karnını indireyim de. Maşallah karınlar.
Yıkıldı kaldı.
Yağladı.
Ben aman nedir aman karnını unutma Götür, şey götürebilirsen başka da götür.
He.
Vallahi üstüne aman karnını unutma. Derdi karnını. Onu şu çorbasını yapıyor.
Daha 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 vallahi hep götür.
Aa, nerede oturayım?
He, arabayı doldur gel.
Kamyon.
Şey ara, açık arabaya. Çağır şuradan bir sallayalım.
Ah, Selim'in şeyine helal.
Sana şey yaparız. Sana beş kilo da yoğurt çalıvereyim. <laughs> Ne?
Yoğurt çaldı sen götür.
Çaldı da bir beş kilo da benden avanta çalar.
Çeviriyor mu Hasan?
Keşke bir kadın getireydim. Parasını vereydik, temizlettireydik burada olurdu.
Vallahi. Vallahi.
Ha, olur işte.
Ciğerini bir çişleyeyim.
Bilir, bilir. Ben de temizleyi vereyim de dayı olup olup.
Ama bugün bayram herkes.
Fakir mi kaldı aygusu? Kurban eti verecek adam.
En fakir ben varım gene.
Bu şey, tövbe. Şey yerinde bak fakir.
Şehir yerinde, köy yerinde kurban yok, fakir yok da.
Öyledir, öyledir dayı. Öyledir. Şu araba
Bak cam, bak yine bak.
Peki yukarı kaldırasan.
Bu hastalık olursa şurada leke oluyor bak, cam gibi bak.
Ay maşallah. Hiç sigara kullanmamış.
Duydun mu kardeş?
Tertemiz.
Kızım beşiği satın.
Bunlar sigara içen ortama bile girmedi. Kullanmayı bırak.
Evvela ciğerlerimi kavurttu vardı da teyze.
Bir daha şişir bakayım. Oy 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 oy.
Ne sorun şöyle dayı?
Bir yemek paydası verdik arkadaşlar. Vallahi et süpermiş Mustafa abi ve ve
Lokum gibi vallahi. Vallahi lokum gibi. Kurbanın lezzeti mi? Hayvanın lezzeti mi? Ya, süper.
vallahi yani gerçekten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gel oğlum gel ya, yorulduk ya, gel ya. Hanım aşağı.
Ya yo, bekler ki yorulduk da ya.
Sen abi sen neyi bekliyorsun ya? Et dolu ya.
He?
Et dolu, sen neyi bekliyorsun ye?
Ya şimdi ben çalışıyorum, siz oturuyorsunuz, olmuyor ya.
Olsun abi sen.
Bekler ki yorulmuş Mustafa abim.
Sen başkansın.
Vay.
Sıcak yoruyor ya.
<laughs> Oturmak yoruyor.
Vallahi az kaldı ya, yarıladık sayılır bugünlük mesai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey kalmadı lan. Altı tane yağ mı kaldı?
Bak gördün mü fırını görüyor musun? Bak ne yapmış. Hatayı.
Yoğurda bak, yoğurda.
Adam bunu yersen.
Ya bir şey olmaz ya. Mide üstü ya.
Yemin ederim açlıktan titriyorum ya.
Gidelim ya.
<laughs> Şey filan kalkmayı bırak.
Adam bir de adam bir de gece sporu yaptı lan.
Akşamdan beri. Vallahi.
Şuraya yıkanalım.
Evet Hasan.
Şuraya yıkan gelin bak.
Devam mı moladan sonra?
Devam. Allah maşallah maşallah. Bunlar da akçebişler. Ha.
Getirin.
Gel bari.
Sorkunun bunlar da yükselmiyor.
Bozkır'ın her yerine servis var. Gelip alıyorlar değil mi?
Aynen.
O yana üç dört tane bir kessek.
Allah Allah. Bunlar bizde de güç kalmadı herhalde.
Eee bilek mi dayanır ona?
Ya Allah ya bismillah. Yağa battı yağa.
Şuradan bir şöyle. Nefes odayla şöyle. Ver, bunu ver. Otur sen bir kenara.
Hop.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Ay maşallah.
Araba açık mı Mehmet?
İçine baksana ya. Kar gibi.
Bizim bıçağı getiriyoruz. Bizimkini yaparsan.
Kimin ola? Kimin?
Senin ya berber dayı.
Ama şey yap, reklam yapsana la şey şeyde.
Yapalım mı reklam?
Yapsana tap tap.
Yapıyoruz berber dayının kurbanı.
Yap ya. Allah.
Sorkundan berber dayının kurbanı.
Tamam.
Konuşabilirsin Berber dayı.
Ne?
Konuşabilirsin. Kendi reklamı kendin yap.
Ya.
Baksana şuna.
Yaşa sen yaşa emin.
Berber dayı sen bunu yedin mi Allah'ın izniyle biraz gençleşin.
Maşallah maşallah. Ne yedirdin lan bunlara?
Gençleşin sen bunu yedin biraz.
Ne kekik mi yedirdin? Çiğdem yedirdin.
Bunlarda sadece arpa var. Yayıldı.
Çiğdem çiğdem yemiş o çiğdem.
Bak bak. Yayladan yayla yağı bu.
Çiğdem yemiş çiğdem la. Arpadan öyle çiğdem, taze çiğdem yemiş o şeyden. Nereydi oranın adı? Taşoluk karşı. Taşoluk mu derler dur. Devenli olur.
Sami Çelik ne yapar?
Tanın mı Sami Çelik'i? Sami Çelik'i tanın mı?
Tanımaz mı?
Çok selam söyle ona, oldu mu? Karacasar'da bir Kadir dayım vardı, Hasan'ın babası de.
Bu kurban seninmiş Mustafa abi.
Evet.
Benim su da söylesin, ekranlara
Şükür vazifemizi
Allah kabul etsin.
çıktığında türkü.
yaptık.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
He?
Allah tekrar nasip etsin.
Ee, yetiştirenlerden Allah razı olsun.
Haydi yatırın.
Maşallah iyi et var ha.
Ya doğal yaylım hayvan.
Hasan tabi her zamanki bir teke başında.
Cenab-ı Allah ee, kurbanımızı kabul etsin.
Devam maça.
Dediğim gibi yayılmış hayvanın eti farklı oluyor.
Amin.
Kurban keserken de özen göstermek lazım.
Yatırın yatırın getirin.
Şükür Hasan'ın, Kadir dayımın ellerine sağlık. Yetiştirmişler.
Bu kimin kurbanı Hasan?
Bu da Konya'dan Abdullah abinin kremci vekalet verdi.
Allah Allah kabul etsin.
Daha da vereceğiz. Allah kabul etsin.
Allah
Kurban da maşallah. Şöyle bak.
tekrarını nasip etsin inşallah.
İnşallah. Allah kabul eder inşallah. Yani
İnşallah inşallah.
kesiyoruz böyle. Daha da vereceğiz temizce.
Kesmeye devam.
Aynen. Vekaletleri. Arkadaşlar bu da Almanya'dan Senem ablanın koca teke kestik vallahi cillop gibi ha.
Maşallah elli kilo var herhalde.
Yiyenlere afiyet olsun. Kurbanları da Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Kesenlere.
Gerçekten yağa falan baksana maşallah.
Sen de parayın bereketini gör Hasan.
Sağ olsun bizi düşünmüş. Allah Allah kabul etsin.
Amin.
Maşallah Hasan Usta kurbanın şampiyonu herhalde.
Aynen iyi de astık ha. He?
Vallahi beş kişi zor kurlaştık.
Ona o içine bak Mustafa abi. Yağa bak yağa.
<laughs> Baban da bakıyor. Abo deyince.
Önce indirmek lazım.
Bu da ayaklı la.
Bitti mi Hasan kurbanlıklar?
Allah'ın izniyle son.
Son üç.
Yakında. Sona doğru yaklaştık.
Hasan da bitti ama ha. Hasan belki rekor kırdı bu, bu sezon.
Duman, dumanı çıktı ya.
Sene
Bu malzemeler biraz sağlam çıkmıyor.
Aman onu patlatma, bıçağla kesiver lan. Bayağı sıkı duruyor.
Ne oldu işte.
Bu var ya geyik gibi ha. Şu var ya şu geyik gibi. Etini falan pişirmeden yiyecek.
Zaten eti bu lokantacılar, bu steak, steakhouse'lar neredeyse çiğ yiyor yediriyorlar. Herhalde böyle genç hayvan bulup onu yapıyorlar herhalde.
Onlar bonfile yiyor ya şeysiz. Bir ateşi gösteriyorlar tamam.
Şuna baksana ya. Böbrekler. Ulan kurbanlar.
Fazla vurdu ama bak askıyı da kırarsın ha.
Zor kaldırdık. Bir daha da kaldırmayız, haberin olsun Hasan.
Geliyor. Geliyor.
Çatırdıyor vallahi.
<laughs> Geliyor.
Hasan kurbanla uğraşıyor arkadaşlar.
Savaşıyor.
Ee, yerde hayvanın kanı olduğu için asıl mücadele ettiği yeri gösteremiyoruz sizlere.
Geldi mi?
Bildiğiniz savaş yapıyor hayvanla. <laughs> Ha, hayvan büyük olunca her şey büyük oluyor maşallah.
Sonunda çıktı.
Tekrardan herkese selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Cümleten herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Vallahi biraz sesli konuşmak istiyorum ama zor. Arkadaşlar dün videoyu çekmeye devam edecektim ama öyle bir yorulmuşum ki, öyle bir yorulmuşum ki gerçekten fena. Ya duş aldım, yatağa sürünerek gittim. Sıtma tuttu böyle, bana genellikle oluyor böyle birden çok çalışıp yüklenip e, çok çalışınca sıtma tutuyor. Yani sıtmayı tuttu, yorganın altına girdim, yattım, uyudum, sabah oldum. Bayağı bir her yerim ham-, hamlık olmuş, şuralarım, parmaklarım, yani şöyle görür müsünüz bilmiyorum, parmaklarım morarmış, uçları var ya, oradan getir, balkona çıkar. Bu işi de zaten sadece üç kişi yaptık. Ben, babam, bir de Ağat abi vardı sağ olsun. Ağat abi tutmasına yardımcı oldu. Yani iki kişi bıçak kullandı, bir kişi tuttu. Sağ olsun, o da olmasa zaten işimiz harapmış. Dün gerçekten çok yoruldum. Saat ne zaman bitirdik? Ee, akşam ezanına yarım saat, bir saat falan kala işi bitirdik arkadaşlar. Sonra işkembeler. Kimse eskisi gibi işkembeyi falan almıyor. Eskiden herkes kurbanın, ne bileyim, etin her şeyini yiyordu. Şimdi işkembe kalıyor, akciğerler kalıyor, bacaklar kalıyor, kelle kalıyor, almıyorlar. Kelleyi yine bazı kişiler e, gelen götürüyor da işi olarak, yani yapabilenler iki üç tane ne varsa zaten bırakıyorlar buraya, kime isterseniz verin diye, gelen götürsün, biz de öyle diyoruz.
Boşa gideceğine yapsın. Arkadaşlar işkembeleri temizledik. Yığılmıştı. Yani bayağı bir yorulduk. İşi de akşam işte ezanına yarım saat bir saat kala bitirdik. Kaç tane mal kestik? Şimdi arkadaşlar biz burada elli tane falan kurbanlık sattık. Kestiğimiz mal da otuz yedi otuz sekiz tane falan, otuz sekiz tane falan kurbanlık kestik. Yani neredeyse çoğunu kesmişiz. <laughs> on üç tanesi falan gitmiş. Kestik bayağı yani. otuz sekiz tane kurban kestik bir günde. elli tane sattık. Ortalama fiyat tane hesabı bin yedi yüz T L'ye falan geldiyse yeter, Allah bereket versin. Yani çoğu da var, az da var karşılaştırdığımızda. Yani bizim de kurban bayramımız, böyle bayramımız var bu işin. Koyun gibi değil, kuzu gibi değil, her zaman piyasası olan bir iş değil, hayvan değil. Ama yeter, Allah bereket versin. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra kış hazırlığı başlayacak. Samandır, arpadır, ne bileyim hazırlıklar başlayacak. O, o işlerle ilgileneceğiz. Sonra devir tekrar tekrar dönüyor yani. Yapabileceğimiz bir, bir şey yok. Elimizden geldiğince iyi bakacağız. Elimizden geldiğince memnun etmeye çalışacağız ama e, hiç böyle suratı düşkün ayrılan olduğunu görmedim. Herkes gerçekten güzelmiş. Gerçekten e, iyi gütmüşsün, iyi de bakmışsın dediler. Eti güzelmiş dediler. Gerçekten de öyleydi. Bütün hayvanlar, yani zayıf hayvan yoktu. Gerçekten de yoktu. Yani ben abartmıyorum. Memnun oldu. Kim herkes inşallah seneye görüşürüz diyen oldu. Allah izin verirse diyen oldu. Artık bitti, bu bayramımız da bitti arkadaşlar. otuz sekiz tane falan kurban kestik. Sizce rakam yani Hasan bayağı kesmişsiniz mi yoksa ulan üç kişiye göre az kesmişsiniz mi diyeceksiniz, bilmiyorum. Bir kişi tuttu, Ahmet abi devamlı tuttu. Ben havludan getirdim, yatırdım. Öyle kestik, yüzdük, temizledik. Ama hep devamlı durmadık. Ee, sabah bir yemek yedik on birde. Bakın sabah kahvaltıya başlamadan on bire kadar kestik. Bir yemek yedik. Bugün sabaha kadar hiçbir şey yemedim. Yiyemedim çünkü e, çok yorgunluktan böyle benim e, bir şey yedim mi midem çok kolay kalkıyor. O yüzden yemedim. Bugün yedik. Yapacak bir şey yok. Bugünler için buradayız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar hepinize. Parça parça çektim. Her kurbanı çekemedim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.